Hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Nasılsın Mineciğim, hoş geldin.
İyiyim, çok teşekkürler. Floresanımı yaktım geldim.
Ya işte öyle.
<laughs>
Bu yaz böyle geçiyor. Kolay şartlarda canlı yayın yapmıyoruz tabii ki. Ama neticede gerçekten çok sevilen, takip edilen bir YouTube kanalımız var. Orada bir beklenti var. Dolayısıyla hani kimseyi yaz ayında bile olsa senin o ölmez tavsiyelerinden mahrum bırakmak istemiyoruz. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk efendim.
Güzel haberlerin var mı?
<laughs> Yani ben şuna inanıyorum. Her kötülük herkese ya da her zor koşul herkese denk gelecek diye bir şey yok. Enerjisi yüksek olan insan en zor koşulları bile iyileştirebilir. Dolayısıyla bence siz sadece benim veya başka bir astroloğun tavsiyelerini kulak ardı etmeyin, bir kenarda tutun ama onlar benim başıma gelecek tribine de girmeyin yani. Ben her zaman bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü biliyorsun ben enerjiyi doğru kullanma ve işte kendimi bu anlamda geliştirmekle çok ilgili bir insan olduğum için olumsuzlukları kendime çekmeyi sevmem. Sadece olabilecekleri tahmin etmek açısından astrolojiyi kullanıyorum, öngörü açısından ve yaş tahtaya basmayayım diye kullanıyorum. Çok da faydasını görüyorum ama tutup da ay bu dolunay bana ne yapacak acaba demeyeli 15 yıl olmuştur yani. Kimse de böyle bakmasın.
Zaten Mine bizim hiçbir yayınımızda, buradan da herkesi uyarayım. Yani galiba Allah'tan başka kimse bilemez.
Evet.
Tabii astroloji bir
Öngörü sanatıdır.
öngörü sanatı ve gerçekten bu öngörü sanatını iyi okuyan kişiler birçok şeyi önceden tahmin etme yetisine mi sahip diyeyim, ne diyeyim, doğru da yanlış bir cümle kurmak istemiyorum.
Bunu doğru bir eğitim alan herkes ve buna kendini adayan herkes, bunun kim olduğu önemli değil. Merakı olan, analiz yeteneği olan, her şeyin hikmetini, ince detayını görmek isteyen herkes eğitimle başarabilir.
Hı hı.
Yani kişiye özel, bizde bir veya bir astrologda bir şey olması anlamına gelmiyor bu.
Evet.
Tamamen kehanet değil yani. Daha çok hesaplarla yapılan bir sistem.
Evet. Ama hiçbir şey mutlak değil. İnsan hani kader gayreti sever, kader gayrete aşıktır.
Evet.
İnsan birçok şeyi gayret ederek değiştirebilir. Bir kere bunu söyleyelim en başta herkese. Şu anda 7000'i aşkın bir takipçimiz var canlı yayınımızda. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Güzel dilekler iletiyorum. Astrolojinin en genç, en çılgın verdiği tavsiyelerle gerçekten hayatımızda çığır açan en sevilenlerden biri sevgili Mine Ölmez'i sizlerle baş başa bırakıyorum. Önce genel bir yorum alalım senden. Sonra da 12 burç için tek tek ölmez tavsiyeler. Esmalar var mı bugün? Verecek misin Esma?
Tabii ki vereceğim yine.
Peki. Süper.
Şimdi şöyle bir önemli, özür dilerim sesim geç geldiği için duymadım.
Önce bir genel yorum alalım.
O yüzden konuştum sesimin üstüne. Özür diliyorum. Şimdi şöyle, önümüzdeki hafta önemli gök olayları kesinlikle var.
Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle 9 Ağustos'ta Venüs-Uranüs karesi var.
Tabii.
10 Ağustos'ta Merkür-Jüpiter üçgeni var. Çok güzel bir şey bu. 13 Ağustos'ta da Güneş Venüs'le, Retro Venüs'le kavuşum halinde olacak. Bunun artıları nedir, eksileri nedir? Konuşacak olursak öncelikle hep sorulan soru doğal afetler konusu. Arkadaşlar doğal afet konusuna tek başına astrolog karar vermemeli. Çünkü fay bilgisi, jeoloji bilgisi astroloğun eğitimi dahilinde olan bir bilgi değil. Kulaktan dolma bilgilerle jeolog olunmaz. Kulaktan dolma bilgilerle hiçbir şey olunmaz. Dolayısıyla bu konularda jeologları takip ederek, bilim insanlarını takip ederek yorum yapmamız çok yerinde olur. Ancak biz yıllardır astrologlar olarak yaptığımız araştırmalar gösteriyor ki gök takvimi doğal afet zamanlarını doğru tahmin edebiliyor. Bu hiç şaşmadı. Biliyorsun 6 Şubat depreminde de konuştuk. Özelde de konuştuk. Bir risk olduğunu görebiliyorsunuz. Astroloji bunu gösteriyor. Bu riskin büyük ya da küçük olabileceğini tam olarak bu şu şiddette olur diyemeseniz de görebiliyorsunuz. Ağustos ayı genel olarak doğal afetler açısından evet riskli. Ama bu riskin büyüklüğü konusu jeologların ve bilim insanlarının bilebileceği bir alan. Yine her zaman söylediğimiz gibi evimizi kontrol ediyoruz. Deprem dirençli bir yerde olmaya özen gösteriyoruz. Deprem bir felaket değil, bir doğa olayı haline gelsin diye. Sarsıcı şeyler olabilir. Hani bunların çok şiddetli olması veya alçak olması, onu bile o konuda yorum yapmıyorum. Sadece Aslan Burcu'ndaki yeni ayın Uranüs'e bir karesi var. Ayın 16'sı civarında. Dolayısıyla o günler birazcık doğal afet riskini arttırıyor diyebilirim. Bunu bir kenara 16 Ağustos civarı.
10 Ağustos. 16 Ağustos.
Evet, bir de yer merkezli
Doğal afetten kastın deprem mi yoksa işte yer sarsıntısı mı?
şöyle sarsıcı şeyler. Uranüs daha çok sarsıntıları getirebilir. Ama ben burada büyük bir deprem haberi vermiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Yanlış anlamak sizin sorumluluğunuz. Ben doğru anlatıyorum. Yanlış anlamaz. Evet, 6 Şubat'ta korkutmadan herkesi uyardım. Güvenli alanlarda olun dedim. Evinizde bile olun demedim. Çünkü evinin güvenli olduğunu bilemezdim. Dolayısıyla ben uyarımı yapıyorum. Korkutmak için yapmıyorum veya büyük bir deprem olacak gibi bir şey söylemedim. Fakat Ağustos ayı birazcık böyle bize hafiften musibetli gelebilir. Sebebi de şu, yangınlar olabilir. Ani gelişen şimşek çakmaları çok artabilir. Aynı zamanda sarsıcı şeyler de olabilir. Ben bu konularda konuşmayı da artık sevmiyorum. Çünkü konuşsam da bir faydası olmuyor. Konuşmasam da olmuyor. Ben sadece hani sorulduğu için bunu söyleyeyim. Çok soruluyor çünkü her yerden yazıyorlar. Her sosyal medya platformundan yazıyorlar. Haklılar. Çünkü hepimizin korkusu. Biliyorsun benim de çok büyük fobim.
İnsan ölümden korkmaz da sürünmekten korkarmış. Benimki de o hesap. Yani Allah hiç kimseyi mağdur etmesin, zor durumda bırakmasın.
Amin. Amin.
Güzel anlatmaya çalıştım.
Allah kimseye gönül kırıklığı yaşatmasın.
Evet.
Allah kimseyi en yakınıyla sınamasın.
Amin. Allah kimseyi evladıyla, eşiyle, en sevdiğiyle sınamasın.
Amin.
Çok acı. Bunu da duamız olsun. Ne güzel içten dua ettik Jüpiter gününde. Bunu söyleyeyim. Yani dikkat edelim. Bu ay evet dikkat edelim. Ya bu ev çürük, bu ev raporu kötü, ben bu evde kalmamalıyım dediğiniz evlerden. Hani bu da bir vesile olsun, illa bir şey olmak zorunda değil. Artık bir an önce çıkın. Çünkü bu bizim artık ülkece fobimiz olmamalı. Yani biz depremi başka milletler gibi normal karşılayabilmeliyiz. Yani bu kadar korkmamalıyız. Bunun için de hepimizin birlik olması lazım. Haklarımızı güzel tayin etmeli. Hakkımız ne? Güzel bir evde oturmak. Bunu bir şekilde yapmamız lazım. Eğer bulunduğumuz yerde bunu yapamıyorsak gerekirse yer değiştirmemiz lazım. Sağlıklı bir hayat için. O kısımlara daha fazla şey yapmayacağım. Sadece bu Ağustos'ta böyle riskler var, evet. Yani dikkat etmemiz lazım.
Ter bastı vallahi Ağustos ayı deyince.
Onu söyleyeyim. Bir de ben zaten hatırlarsan bir yıldan fazladır diyorum ki 15 Temmuz'dan sonra, Temmuz'un ortasından itibaren Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım bu aylar zorlayıcı.
Hep söyledim.
Sebepleri var, bir sürü sebepleri var. Onları şimdi astrolojik olarak bir dizi sebep sıralamayacağım. Ama böyle gözüküyor. Hele ki şimdi Ağustos'un ortalarından itibaren bunu daha güçlü hissedeceğiz. Peki nasıl baş edebiliriz kısmına da geleceğim. Bir de güzel haber. Önce 9 Ağustos'tan bahsetmek istiyorum. 8, 9, 10 Ağustos günlerinde ilişkilerde ani kopmalar, ani gelişmeler, özel hayatımızı, evliliğimizi, ilişkilerimizi olumsuz etkileyebilecek, iniş çıkışlı tansiyonu yükselten durumlar olabilir. Bir ona dikkat edelim. Bununla beraber erkekler ve kadınlar, yaz geldi. Artık kimse hiçbir şey tanımıyor. Hiçbir sağlığı da önemsemiyorlar. Ahlaktan zaten bahsetmeyeceğim. Bunu böyle şeylerden bahsetmeyi sevmiyorum. Ama gidip de bilmediğiniz insanlarla yanlış ilişkilere girip hastalık kapmayın. Bu Ağustos cinsel yolla bulaşan hastalıkların zirvesi olup acısı Kasım'da çıkacak. Bakın ben genel olarak uyarıyorum. Siz dikkate almak insanların bileceği bir şey. Sıra dışı ilişkiler, çarpık ilişkiler. Mesela yanlış bir şey aldatırsın, çat diye çıkar. Kasım'a kadar çok önemli yüzleşmeler olacak. Dolayısıyla yanlış ilişkiler, bilmediğiniz insanlarla özel ilişkilere girmek, sağlık konusu çok kötü hale geldi. Güney Ay düğümü Akrep'teyken virüsler, viral enfeksiyonlar tavan yaptı. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar herkeste tavan yaptı. Bunların olmaması için özellikle partnerinizi mağdur etmeyin. Hadi kendinizi acımıyorsunuz, geberin de partnerinizi mağdur etmeyin. Lütfen yanlış.
Zührevi hastalıklar çoğalmış galiba, değil mi?
Evet, çok çoğalmış. Zaten ben bunu söylemiştim. Akrep'teydi Güney Ay düğüm. Bu ne demek? Dikkat etmezsen Kansere kadar götüren bütün kötü hastalıklar gelebilirdi. Şu anda da bu devam ediyor. Bu risk bu aydan itibaren bilmediğiniz insanlarla, yani bilemiyorum herkesin ahlaki değerleri kendine ama illa biriyle bir şey yaşayacaksanız da rapor falan isteyin. Vallahi şaka yapmıyorum. Temiz <laughs> rapor alalım. Gerçekten Kasım'da bunun acısı çok çıkar. Bu arada kimse büyük konuşmasın. Ben mükemmelim moduna girmesin. Herkesin çoluğu çocuğu var. Çocuklar ve ergenler ve gençler asla söz dinlemiyorlar. Oğlunuza ve kızınıza cinsel eğitim verin. Çünkü o çocuğun hayatı bir virüsle kararabilir. Bir mikropla kararabilir. Benim çocuğum yapmaz demeyin. Ben nasıl konuşacağım demeyin. Oğlunuza da kızınıza da cinsel eğitim verin. Çünkü arkadaşları her şeyi yaptığı için onlar da yapmak zorunda olduklarını zannediyorlar. Ben bunları uyarayım.
Peki Mine, bütün bu anlattığım uyarılar doğrultusunda en çok etkilenen burçlar var mı?
Siz bilirsiniz.
Böyle bir şey sıralayabiliyor muyuz?
Aslanlar, kovalar, akrepler ve boğalar ve yükseleni bu burçlardan olanlar daha çok dikkat etsin. Ve özellikle bu insanlara, bu burçtan olanlar dikkat etsin ama ben bunu genel konuşuyorum. Yani herkesten bahsetmiyorum.
Hı.
Genel bir yorum yaptım. Sonuç olarak burcu fark etmez böyle bir durumda. Kolektife inen enerji herkesi etkiliyor.
Doğru.
Şöyle düşün. Hep verdiğim örnek. Bir yerde patlama olduğunda orada aslan burcu, balık burcu diye ayırt ediyor mu? Etmiyor.
Etmiyor.
Bu da aynen böyle. Kolektife inen enerji herkesi etkiliyor. O yüzden jenerasyonların kaderleri belli aralıklarda değişiyor. Mesela belli zamanlarda, geleneksel zamanlarda evlilik modası varken 80'lerle beraber ne oldu?
Hı hı.
Boşanmalar arttı. Niye? Çünkü terazi burcu ilişkilerin burcuydu. Oraya Plüton geldi, Uranüs geldi. Boşanmalar arttı. Jenerasyon gezegenleri girdikleri burçla alakalı konuları dejenere ederler. Mesela Uranüs boğaya geçti 2018 Mayıs'ıyla beraber, o günden beri dünya ekonomisi gün yüzü görmedi. Çünkü boğa burcu parayla ilgilidir, gelirlerle ilgilidir, değerli mücevherlerle ilgilidir, bize gelen parayla, para akışıyla, maddeyle ilgilidir. Ve boğa burcuna gelen Uranüs maddi konuları tamamıyla dejenere etti. Hayatımıza dijital para girdi. Uranüs dijital demek, boğada para demek çünkü.
Peki.
Dolayısıyla bu dönemlere dikkat etmemiz gerekiyor. Burcumuzun ne olduğu fark etmiyor. O inen enerji herkesi etkiliyor. Bunu söylemek istiyorum.
Peki Mine Uranüs boğaya girdiğinden beri ekonomik anlamda çok zorlanıyoruz. Ne zaman çıkacak Uranüs boğadan?
Çıkmayacak. Bu sistem, bu bozulma, bu olayı başka bir noktaya götürecek. Yani tamamen dijitalleşene kadar, kağıt para mevzusu tamamen ortadan kalkana kadar, sistem tamamen bambaşka bir hal alana kadar, ne diyeceğimi unuttum. Toplumdaki bu para ahlaksızlığı insanlara en dibi gösterdikten sonra bir şeyler değişmeye başlayacak. Yani çok büyük bir dip görüş yaşanacak bütün dünyada ve şu anda bu böyle bu sene geçecek, öbür sene geçecek gibi bir şey değil. Dolayısıyla ne olacağını ilerleyen günlerde daha iyi göreceğiz. Ben size şunu söylüyorum. Anda kalın, dünyanın dertlerini çözemeyeceğiniz konuları düşünerek kendini moralinizi bozmayın. Bu bir geçiştir. İnsanlar buna engel olamazlar.
Toplumun değerlerini, toplumun alışkanlıklarını değiştirmek kolay değil. Jenerasyon gezegenleri bunlar acımasızca gerçekleştiriyor. Bu da onların görevi. İlahi sistem bu mevzuyu böyle bağlamış. Böyle bir matematiği var. Ya da o matematiği bize onlar gösteriyor diyeyim. Allah yapan Allah, yaptıran Allah. Onlar bize gösteriyor. Dolayısıyla bu dejenerasyon dibi gördükten sonra, bakın olmaz dediğiniz şeylerin 3 sene öncesine gidin. Yok canım dediğiniz her şey olmadı mı?
Oldu.
Ha. O zaman ben daha fazla bir şey söylemeyeceğim.
Peki.
Merkür-Jüpiter üçgeni var 10 Ağustos'ta. Bu çok güzel bir gün. Elektronik cihaz almak istiyorsanız, eğer çok pahalı ve lüks bir şeyse ona dikkat edin çünkü Venüs retro. Elektronik bir şey almak istiyorsanız, eğitimle alakalı bir başvuru yapmak istiyorsanız, bir derdinizi izah etmek istiyorsanız, dini, ilahi, manevi, hukuki, akademik konularda harekete geçmek istiyorsanız 10'u Ağustos'u iyi değerlendirin. 13 Ağustos çok önemli bir gün. Retro Venüs Güneş'le kavuşacak. Venüs bu esnada gerçekten yanacak. Yani Güneş'in üstüne, üstüne, üstüne gidip kendini yakacak. Haritalarında bu görünüm olan kadınlar, güzelin şansı olmaz misali, hem güzel olurlar hem de şansları biraz kıt olur. Şimdi gökyüzünde Venüs Güneş'in kalbine kalbine giderken yapmamız gereken şey, bir şey var 0 derece 17 dakikalık, onu yakalamak çok zor. Sadece o anda bir mesut saati var. Onu yakalamak çok zor. Genel olarak Venüs yanık olacak. Dolayısıyla kız çocuklarına dikkat ediyoruz. Kadınlara dikkat ediyoruz. Bu sokakta olan bu mevzular son zamanlarda söylemek istemiyorum. Rahatsız edici şeylere dikkat ediyoruz. Kız çocuklarımızla, kız kardeşlerimizle, kız arkadaşlarımızla yüzleşmeler olabilir. İlişkilerimizde bazı geçmişe yönelik yüzleşmeler olabilir. Canımızı acıtsa bile gerçeklerin bize acımayacağı bir dönem olabilir. Yani şöyle, özellikle kimler bundan zarar görür? Burç olaraktan öte şunu söyleyeceğim. Burcu geçin. Şunu düşünün. Eğer siz ilişkilerde akılsızca hareket eden biriyseniz, zorla benim dediğim olacak, benim egom tatmin olacak peşine koştuysanız, kıskançlık uğruna, ego uğruna karşı tarafa bir şeyler izah etmeye, karşı tarafı zorla işte kendinize bağlamaya, sırf ego için yapıyorsan, kibir için yapıyorsan, birini yenmek için yapıyorsan, gösteriş seviyorsan, lüks seviyorsan, bunları başkasına sergilemeyi seviyorsan, Allah senin hakikaten bir cezanı verebilir. Buna dikkat etmen lazım. Kendiyle övünen, kocasıyla övünen, çocuğuyla övünen, aşırı övünen, aşırı lüks gösteriş düşkünü, egosu için bir şeyler yapan insanlarla ilgili skandallar duyabiliriz. Ünlü ölümleri, dünya genelinde ünlü, önemli starların veya dünya liderleriyle alakalı sorunların yaşandığını görebiliriz. Prenses kategorisindeki insanlar, kral kategorisindeki insanlar, ünlü kategorisindeki insanlarla ilgili skandallar duyabiliyoruz.
Skandal skandal yani.
Evet.
Mine, Vallahi ne bileyim, içim karardı demeyeceğim ama bir hüzün çöktü üstüme.
Öyle işte. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben olumsuz taraflarını önce söylüyorum ama olumlu şeyler de söyledim. Bak işte algıda seçicilik yapmayınız. Merkür Jüpiter üçgeni ne dedi?
<laughs> Algıda seçicilik ben yapıyorum şu anda.
Yapıyorum valla.
Takipçimin bir suçu yok.
Valla onlar zaten suçlu. Takipçiler hep suçlu. Çünkü takipçiler hep kötüye odaklanır. Ben biliyorum takipçilerimizi. Onların ruhu öyle. Bakın Merkür Jüpiter üçgeni.
Yok yok vallahi şu anda ben yani kötüye odaklandım. Ne bileyim işte 16 Ağustos'ta bir uyarı yaptın.
Hayır.
İşte ekonomik anlamda düzelmemiz birazcık daha zor dedin. Ya ne bileyim gerçekten çok zor günlerden geçiyoruz.
Ekonomiyle ilgili ben hiçbir şey söylemesem de bence siz de her şeyin farkındasınızdır. Yani Uranüs Boğa'ya geçti. Uranüs Boğa'da kaldığı sürece durum değişmiyor. Sonrasında teknolojik gelişmeler aşırı hızlı olacağı için belki dijital para dönemi tamamen başladıktan sonra belki olayın seyri biraz daha değişir. Ama önümüzdeki günlere bakarsanız Plüton Kova burcuna geçti. Bizim için çok gerçekçi ve radikal çözümler olması gerekiyor. Yani öyle hayal kurarak filan olacak bir şey değil. Çok gerçekçi ve radikal çözümler olursa bir şeyler değişebilir. Onun da Uranüs ikizlere geçmesi lazım. Önümüzde daha bunun için biraz daha zaman var. Hemen olacak bir şey değil anlamında söylüyorum. Biz bugüne bakalım, kendi değiştirebileceğimiz şeylere bakalım. Venüs'ün Güneş'in kalbinde olması. Şimdi ben bunu güzelleme yapamam. Venüs yanıkken neyine güzelleme yapabilirim? Yapamam. Çünkü bütün eski astrologlar yanık gezegenlere ciddi anlamda zarar görüyor derler. Bu konuda fikir ayrılıkları olsa da gerçek budur. Dolayısıyla kendimize dikkat edeceğiz. Yanlış ilişkiler yaşamayacağız. İlişkilerimizi ego uğruna kötü hale getirmeyeceğiz. Yani sen bunların hiçbirini yapmıyorsan zaten bu seni bulmayacak. Benim lafım gelişimini tamamlayamayan insanlara. Gelişimini kimler tamamlayamaz? Yemek, içmek, cinsellik, ilişki, ağzını tutma konusunda iradesine hakim olamayanlar gelişimini tamamlayamayan kesim. Benim de senin de hepimizin de eksik olduğu zamanlar vardır bu konularda. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz.
Değiliz.
Eğer iletişimde ya da ilişkide gelişimini tamamlayamadıysan bu açılar seni vurur. Ama olgun bir karaktersen, hemen tepki vermiyorsan, dürtüsel biri değilsen neden sana bir şey olsun ki?
Peki. Evet, genel tavsiyeleri aldık.
Evet.
Uyarıları aldık.